Şunun için olay çıkarılır mı Bihter? Bilmiyor musun o takımı? Hangisi dedikodu yapmaz? Hangisi insanın arkasından konuşmaz ki? Yani bunun için mi tartıştınız Adnan Bey'le?
Tartıştığımızı kim söyledi? Katya mı?
Evdeysen havadan anlaşılıyor. Herkes çekildi bir kenara. Matmazel aşağı, Arsen Hanım yukarı. Herkes bir tarafa kaçtı. Hadi bırak surat asmayı, hakkın yok. Kabahat sende. Ne işin var iniyorsun aşağılara? Onlarla saçma sapan muhabbetlere giriyorsun. Niye muhatap oluyorsun? Kim onlar?
Sözümü geçiremediklerim var ya hani. İşte onlar.
Aman Bihter, bırak Allah aşkına. Hiç yakışıyor mu tavır sana? Sana cephe aldıkları çok açık. Ama onlarla mücadele etmenin şekli bu değil ki. Politik davranmayı öğren. Sakin ol. Planlı hareket et. Sessiz ve derinden. Şimşekleri üzerine çekmeden gönder göndereceksen. Aklını başına topla lütfen. Onlar için sakın kocanla kötü olma, sakın. Ne güzel bebeğiniz olacak şimdi. Tam bir aile olacaksınız. Onlar için değer mi? Yapma.
Ben yatıyorum, iyi geceler.
Sana da canım. Bak dediklerimi unutma.
Defnettik geldik işte. Ne bileyim hiçbirini tanımıyorum ki. Şimdi çıkıyorum. Efendim? Elif tamam geliyorum. on beş dakikaya kadar sendeyim. Tebdili mekanda ferahlık var bu gece.
Behlül kaçar.
En iyisi.
Bu akşam ben de kaçmak isterdim.
Bu arada tebrik ederim. Bir yeğenim olacakmış. Amcam söyledi. Ailemiz genişliyor ne güzel.
Buna seviniyor musun gerçekten?
Tabii.
İyi geceler.
Mm-hmm.